Anne, çok korkuyorum.
Korkma yavrum, her şey iyi olacak. Bak göreceksin ameliyattan sonra nasıl gülüp eğleneceğiz.
Elimi bırakma anne. Beni yalnız bırakma.
O ne demek kızım, ben buradayım.
Eğer bana bir şey olursa.
Sana hiçbir şey olmayacak Şükran. Allah aşkına böyle konuşmayı bırak. Seni seviyorum aşkım.
Ben de.
Tamam, ayrılın lütfen, ameliyathaneye giriyoruz.
Anne, beni bırakma anne.
Şükran. Yavrum.